Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ramazan ayındayız. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın son 10 günündeyiz. Bu vecihetle inşallah istifadeli olması dileğiyle dersimize başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bimennihi Teala. Yani burada bir dua cümlesi arkadaşlar. İş bu 1335 senesi, yani 1919 tarihi yapıyor. Kolay bir metin, rikahatlı. Hızlıca okuyup geçelim inşallah. Şehri Eylül'ün, yani Eylül ayının 19. Cuma günü. 19 Eylül 1919 tarihli bir düğün davetiyesi yani. O gün daha doğrusu düğün olacakmış. Cuma günü. Kerime-i Acizi'nin, yani benim diyor, kızımın diyor. İsmi kullanılmıyor arkadaşlar. Genelde kızı tarafının ismi geçmiyor. Kerime ismi zikrediliyor. Yani kızı manasında. Osmanlı'da ecdadımız genelde isim zikretmemiş. Öyle bir hassasiyetleri var arkadaşlar. Resmi mesnun akdi, yani burada bir sünnet düğün akdi mukarrer bulunduğundan, evet mukarrer kararlaştırılmış, mukarrer bulunduğundan yevmi mezkurun, yani adı geçen gün ne? 19 Eylül 1919 tarihi. Burada 1335 diyor. 584 ilave ediyoruz arkadaşlar. 1919 yapıyor. Kable zeval. Zeval yani arkadaşlar gün ortası. Yani burada kable zeval öğleden önce demek istiyor. 11 raddelerinde, yani sıralarında İstinye'de kain, İstinye İstanbul'da bulunan sahilhane-i aciziyi. Sahilhane arkadaşlar yalı demek. Evet, yani adı geçecek, aşağıda geçecek kişinin yalısında kudumlarıyla, yani bir nevi teşrif etmeleriyle, gitmeleriyle teşrif buyurmaları rica ile iktisabı fahr, yani daveti gönderdiği kişinin gelmesiyle bununla övüneceği ve mübahat ederim, yani iftihar duyarım, övünürüm diyor Efendim Hazretleri.
Kimmiş bu arkadaşlar? Düğün sahibi ayandan, yani meclis üyesi bir kişi, müşir yani Maraşal Mehmet Fuat imzasını görüyoruz arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadardı. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir düğün davetiyesi okuduk. Osmanlı Türkçesiyle kaleme alınmış. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar okuyalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim inşallah. Bimennihi Teala iş bu 1335 senesi, iş bu 1335 senesi şehri Eylül'ün 19. Cuma günü Kerime-i Acizinin resmi mesnun akdi mukarrer bulunduğundan yevmi mezkürün kable zeval 11 raddelerinde İstinye'de kain sahilhane-i aciziyi kudumlarıyla teşrif buyurmaları rica ile iktisabı fahr ve mübahat ederim efendim hazretleri. Ayandan Müşir Mehmet Fuat.